Ferit Gedik, Medeni Yıldırım, Medeni Yıldırım, Mehmet Ayvalıtaş, Mehmet Ayvalıtaş, Fadime Ayvalıtaş, Fadime Ayvalıtaş. Zulüm gider! Zulüm gider! Gezide, düşene, görüşene bin selam! K H K'lar gider! K H K'lar gider! Baskılar gider!
Yok daha yok.
Abdullah Çömert! Yaşıyor! Abdullah Çömert! Yaşıyor! Ahmet Atakan! Yaşıyor! Ahmet Atakan! Yaşıyor! Ali İsmail Korkmaz! Yaşıyor! Ali İsmail Korkmaz! Yaşıyor! Berkin Elvan! Yaşıyor! Berkin Elvan! Yaşıyor!
Diyorlar ki Diyorlar ki bu memleketin hayrı için, bu memleketin bekası için sizin Taksim Meydanı'na çıkmamanız gerekir. Bu memleketin hayrı için, adına beka dedikleri şey için Gezi'ye çocuklarımızı anmak için karanfil bırakamayacağımızı söylüyorlar. Biz, biz herkes duysun diye bir kere daha söyleyelim. yirmi yedi Mayıs iki bin on üçten bu yana Türkiye'nin her yeri Taksim Meydanı'dır, her yeri, her yeri direniş alanıdır. Türkiye'nin her yeri eşitlik, özgürlük ve adalet mücadelesinin kürsüsüdür. Taksim dayanışması bugüne kadar Taksim'e çıkmadığı hiçbir gün basın açıklaması yapıyoruz demedi. Çok basit bir gerekçemiz var. Çok basit bir gerekçemiz var. Çok basit bir gerekçemiz var. Gezi'de, Gezi'de çocuklarımızın öldürülmesinin doğrudan emrini veren polis şefleri şu anda cezaevinde ya da firari. Gezi'de, Gezi'de halkın üzerine zulüm saçan valiler şu anda ya hapiste ya firari. Emri ben verdim diyen siyasi sorumlular hala hesap vermemiş olabilirler. Fakat şunu söyleyelim. Geziciler, bu ülkenin umudu olan insanlar buradalar ve Gezi'de yükselttikleri bayrağı daha da yükseltmeye dostun düşmanın önünde söz veriyorlar. Tarihin yeniden yazılmasına, Gezi'nin karalanmasına, yani emeğiyle geçinen yurttaşların suçla ilişkilendirilmesine dün izin vermedik, bugün de izin vermeyeceğiz. Arkadaşlar, Türkiye'nin her yerinde herkes adalet istiyor, adalet arıyor sokaklarda. Eğer bir ülkede herkes adalet istiyorsa bilinsin ki o ülkede adaletsizlik yerin kırk kat dibinde saray kurmuş demektir. Adaletsizliğin, adaletsizliğin, adaletsizliğin sarayı çok uzun sürmez. Adaletsizliğin, adaletsizliğin zulmü çok uzun sürmez. Gezi'dir bu ülkenin, bu toprakların eşitlik, özgürlük, adalet umudu. Selam olsun ona sahip çıkanlara, selam olsun çocuklarımızın, çocuklarımızın anasını bir gün, bir gün dillerinden düşürmeyenlere. Arkadaşlar sözü çok uzatmayalım. Taksim Meydanı'na bizi çıkarmayanlar büyük bir vazife yerine getirmiş değiller. Biz er ya da geç Taksim Meydanı'na çıkar, anayasal demokratik hakkımızı kullanırız.
Ülkemiz Gezi direnişinin yaratıcılığından, enerjisinden, duygusundan ne kadar uzaklaşıyorsa o kadar karanlık, dipsiz bir kuyuya doğru yol alıyor. Ölümcül biber gazı fişeklerinin ülkede yarattığı boğucu sisin dağılması için ne yazık ki sadece zamana değil, büyük bir mücadeleye de ihtiyaç var. Bencillik, çıkarcılık, güçlüden yana olmak, sömürüye, hukuksuzluğa, adaletsizliğe sessiz kalmak meşru ve olağan hale getirildi. Ülkenin kaynaklarını talan etmek, geleceğine ipotek koymak, üretmemek, paylaşmamak ve talan düzeninden yana, yana olmak doğal bir tutum olarak algılanır oldu. Anayasal haklarını, demokratik ve barışçıl gösteri haklarını kullanan binlerce insanı yargılamak, yüzlercesine ceza vermek yetmezmiş gibi daha önce mahkeme kararıyla beraat etmiş olan Taksim dayanışmasına bir kez daha ve bu defa müebbet hapis istemiyle dava açılmış durumda. Öncesindeki onlarca davada olduğu gibi olmayan suçlar yaratılıp olmayan delillerle cezalandırma hazırlığı yapılıyor. Taksim dayanışmasını, daha doğrusu bu ülkenin özgürlük umudu Gezi'yi suç kapsamına sokup bundan sonra hiç kimsenin muhalefet etmeye cüret edememesi murad ediliyor. Oysa herkesin, hepimizin çok iyi bildiği gibi Gezi umuttur, umut bitmez. Şehir meydanındaki tek parkı alışveriş merkezli kışla yapmak isteyen doğa ve kent talancısı zihniyet gider, sömürüye dayalı sermaye düzeni, kapitalizm gider, yalancılık, çıkarcılık, riyakarlık gider, hırsızlık ve uğursuzluk gider, savaş çığırtkanları gider, gericilik, mezhepçilik, ırkçılık gider, kadın düşmanları, göçmen karşıtları, homofobikler gider, fetva veren şeyhler, hacamatçılar ve sülükçüler gider, karanlık sokaklardaki palalı, sopalı saldırganlar gider, Ankara'nın meydanında, Gülsuyu'nun, Lice'nin sokaklarında kurşun sıkan katiller gider, otobanlarda arabaları öldüresiye kullananlar gider, Antakya'nın Armutlusu'nda biber gazı fişekleriyle gençleri öldüren caniler gider, emirleri uygulayan İçişleri Bakanları, valiler, emniyet müdürleri gider ve herkes bilsin ki emri ben verdim diyenler de gider ama Gezi kalır. Tüm bu kötülüklerin, şiddetin ve hukuksuzluğun hesabını soracak, yargılanmalarını sağlayacak olan Gezi kalır. Çünkü Gezi umuttur, umut kalır. Dayanışma kalır, paylaşma kalır, emek kalır.
Paranın geçmediği komünler, bir günde oluşturulan kütüphaneler, özveriyle hasta bakan revirler kalır. Gençlerin enerjisinin, öfkesinin, coşkusunun yansıdığı konserler, tiyatrolar, şenlikler kalır. Doğrudan demokrasinin işletildiği forumlar, cinsiyet eşitsizliğini reddeden toplantılar kalır. Yeryüzü sofraları, alternatif medya kanalları kalır. Tribünlerden caddelere yayılan biber gazı oley sesleri kalır. Duvar yazılarını yazan gençler, biz de varız diyen L G B T'yi bireyler kalır. Annelerin zinciri, Kürtlerin halayı, Lazların horonu, Trakya'nın karşılaması, Ege'nin zeybeği kalır. Duran adamlar, kırmızılı kadınlar, piyano çalan müzisyenler, sokak çalgıcıları kalır. Laikliğin önemine ve ancak demokratik rejimlerde yaşam bulabileceğine dair bir miras kalır. Kadınların, gençlerin, işçilerin, yoksulların, ötekileştirilenlerin taşıdığı meşaleler kalır. Gezi'de simgeleşen değerlerle özdeşleşen yitirdiğimiz canlar, ülkenin geleceğini aydınlatan birer deniz feneri olarak kalır. Çünkü Gezi umuttur, Gezi kalır. Her açıklamamızda ve her anmamızda ısrarla tekrarladığımız gibi bizler Taksim Dayanışması ve Gezi direnişinde demokratik ve barışçıl tepkisini gösteren milyonlarca yurttaş olarak iki bin on iki yılının Şubat ayında ilk toplantımızı yaptığımız andaki taleplerimizin de Gezi Parkı'ndaki ağaçların kesildiği ve çadırlarımızın yakıldığı günlerdeki tepkimizin de gencecik çocuklarımıza kıyan polis şiddetinden hesap soran tutumumuzun da parklarda, meydanlarda, sokaklarda özgürlük, demokrasi ve insanca yaşam için direnen milyonların taleplerinin de kararlılıkla arkasında durmaya devam ediyoruz. Bu taleplerimizi bir kez daha dillendirmek ve savunmak için herkesi yirmi dört yirmi beş Haziran'da Silivri Duruşma Salonlarında görülecek Gezi davasına bekliyoruz. Çünkü biliyor ve inanıyoruz ki Gezi umuttur, umut bitmez, karanlık gider, Gezi kalır, Taksim Dayanışması. Gezi umuttur, yargılanamaz.
Gezi umuttur, yargılanamaz. Sarısülük yaşıyor. Hasan Ferit Gedik yaşıyor. Medeni Yıldırım yaşıyor. Mehmet Ayvalıtaş yaşıyor. Fadime Ayvalıtaş yaşıyor. Mehmet İstif yaşıyor. Elif Çermik yaşıyor. Abdullah Cömert yaşıyor. Ahmet Atakan yaşıyor. Ali İsmail Korkmaz yaşıyor. Berkin Elvan yaşıyor. Ethem Sarısülük yaşıyor. Hasan Ferit Gedik yaşıyor. Medeni Yıldırım yaşıyor. Mehmet Ayvalıtaş yaşıyor. Fadime Ayvalıtaş yaşıyor. Mehmet İstif yaşıyor. Elif Çermik yaşıyor. Abdullah Cömert yaşıyor. Ahmet Atakan yaşıyor. Ali İsmail Korkmaz yaşıyor.
Berkin Elvan yaşıyor. Ethem Sarısülük yaşıyor. Hasan Ferit Gedik yaşıyor. Medeni Yıldırım yaşıyor. Mehmet Ayvalıtaş yaşıyor. Fadime Ayvalıtaş yaşıyor. Mehmet İstif yaşıyor. Elif Çermik yaşıyor.
Düşene, dövüşene bir selam. Gezide, düşene, dövüşene bir selam. Gezide, düşene, dövüşene bir selam.
Bu basın açıklamamızı Gezi Parkı'na çıkıp Gezi Parkı'nda yapacaktık. Fakat izin vermediler. Fakat bizler Gezi'nin yargılanamaz olduğunu, Gezi'nin mahkeme salonlarına sığdırılamayacağını burada bir kez daha gösterdik. altı yıl sonra yine kayıplarımızı, çocuklarımızı anarak diyoruz ki Gezi umuttur, Gezi yargılanamaz. Evet arkadaşlar, buradan da Makine Mühendisleri Odası'na geri dönüyoruz. Orada devam edeceğiz.
Faşizme karşı! Omuz omuza!